Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Aracımın görüldüğü üzere kontağın içindeki şifre denilen kısım, bu ucu kırıldı. Bu kırılınca şu termiğin içine kırılan uç hareketi iletemez oldu. Yani kontağı anahtarı takıyoruz, çeviriyorsunuz. Bu kontak boşa dönüyor. Ne arabanın kontağını açıyor ne de kapatıyor. Yani arabayı çalıştıramıyorsunuz veya çalışıyorsa stop ettiremiyorsunuz vesaire. Bunu ben baktım, araştırdım. Gerekli parçayı temin ettim. Bunda da şöyle bir muhabbet var. Hem bunun biraz kalitelisini almak gerekiyor. Ki ben kalitelisi nedir ne değildir pek bilmiyorum marka olarak. Bunun iyi olduğunu söylediler. Bir de şu anahtarın bu gördüğünüz gibi içten oymalı diyorlar zannedersem. Bizim orijinal anahtarımızın aynısı bu. Model olarak. Bir de bunun normal Tofaş anahtarı gibi, ev anahtarı gibi yani dıştan oymalı olanı var. Ondan değil. Ondan alırsanız araba yani saçma sapan bir kontaka sahip olmuş olacak. Bunu aldık. Parçamız da şöyle. Yenisi bu. Gördüğünüz gibi ucu duruyor. Sağlam. Daha güzel. Temiz. Şimdi de şöyle bir şey var. İsterseniz ki öyle de iş olmaz. Bu anahtarla bu kontak alıp bunu direkt bunun içine taktığınız zaman kontağınızı taktınız, her şeyinizi kapattınız, topladınız. Bu kontak termiği açar, çalıştırır. Arabayı çalıştırmaz. Bunun içinde immobilizer çipi var. Immobilizer çipini buna monte edersiniz, çalıştırırsınız vesaire vesaire. Hiç öyle bir sürü karışık olay. En iyisi şimdi bunun içindeki şifre, anahtarımızın girdiği şifre, şu anahtar uyumlu olan şifreyi benim eski anahtarıma uyumlu olan bunun içindeki şifreyle değiştireceğim. İlk defa yapacağım. İnşallah olur. Sonrasında ise eski orijinal anahtarımla kullanmaya devam edeceğim. Bu arada bu nasıl sökülüyor diye soracak olan arkadaşlar olabilir. Daha önce yayınlamış olduğum kontak termiği videosunda bu parçanın normal genel olarak bu parçanın nasıl çıktığının videosu var. Bunun da buradan çıkması, hiç bunu takmaya bile gerek yok. Şöyle kabaca göstereceğim. Bu böyle takılıyken, şu andaki gibi değil, tam içinde geçmişken şurasında şu deliğin içinde çentik oluyor. Şu çentik. Bu çentiği ince bir alyan olur, bir çivi olur, ince bir şeyle bastırıyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz, çıkıyor. Bu kadar. Bunun olayı bu. Evet arkadaşlar, yavaştan başlıyorum.
Anahtarı takıyoruz, çeviriyoruz. Küçük pime, ince bir tornavida yardım vesaire ile bastırıp boşalıyoruz. Boşa geldi. Bu tamam. Çıkartıyoruz. Şifremiz bu. Ben şimdi onda da aynı şekilde çıkartıp bu şifreleri anahtarı çekerek tek tek söküp ona devredeceğim. Anahtarı çıkartmayın. Anahtarı çıkartırsanız şifreler dağılabilir. Aynı şekilde takıyorum, çeviriyorum. İnce tornavida, düz uç tornavidayla boşalıyorum. Hop, bu da tamam. Buraları referans alıyorum, bu tarafları. Bu pimlerin olduğu tarafları. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde çıkarıp çıkarıp takacağım. Bunları dizerken söktüğüm şekle göre diziyorum. İçinde yaylar var. Düşmemesine dikkat edin. Benim bir tanesi düştü. Hemen şöyle kanalına yayı sokacağım. Tamam. Naz yapıyor biraz. Bir tanesi. Hemen karşısında boşluğu var, oradan ittiriyorum. Az bir şey kendini attı. Buradan bir daha çıkarttım. Bu tamam. Bizim orijinal kırılan şifremiz. Bunları tekrar anahtarımıza göre dizayn etmemiz lazım.
Bunlar tamam. Şifre oturdu şimdi biraz oynadıktan sonra. Çok güzel çalışıyor şu an. 10 numara oldu. Bunu böyle olduğu gibi hatta anahtarı takıp şifreli güzergahını kontrol ettikten sonra bu tamamdır arkadaşlar. Bunu buraya aktardım. Güzel, bu anahtarı sokup taktığın zaman şuradan şifreler fırlamayacak. Fırlayan varsa atıyorum belki şunlardan uydurabilirsin veya kendi aralarında karışmış olabilir. Söküp takarak bakıyorsun çok karıştırmadan. Sonrasında bu kadar. Bu oldu. Bunun pimi var. Onun da orada yayı var yine. Aynen. Bunun eğimli yüzeyi dışarı gelecek şekilde çentiği de yayın üzerine basacak şekilde koyuyoruz. Daha sonrasında bunu yuvasına oturtuyoruz. Bunu böyle oturttuk. Çevirdik. Bu tamam. Sonrasında bunun pimini alıyoruz. Buradan takıyoruz. Bunun içinde yay var. Çıkarsa unutmayın takmayı. Aynı şekilde yayını bastırıyorum. Çeviriyorum. Bu kadar. Tamam mı? Başka anahtar. Takıyoruz. Tamam, bu iş oldu. Bunun olayı budur. Bu kadar. Daha sonrasında bunu, şu çentiği şuraya kilidin, direksiyon kilidinin olduğu hizada yuvası var. Oraya gelecek şekilde sokacağız. Anladığım kadarıyla bunun için anahtarı da takmamız gerekiyor. Bu tamam arkadaşlar. Bu oturdu. Şu anda kontağımız takılı vaziyeti şu olduğunu düşünelim. Kapattık, aldık, taktık. Her şey okey. Kontağımızı yaptık. Denemesi kaldı. İnşallah bir aksilik olmayacak.
Bunun da kapanma prensibi bu şekilde. Çenteye takıyorsunuz. Bunu buraya getiriyorsun. Oraya taktığın zaman da üstten vidasını sıkıyorsun. Termiğim burada. Kontağımı bağlayacağım. Gerisi zaten önceki videomda var, işlemlerin nasıl yapıldığı. O videomu da izleyerek gerisini toparlayabilirsiniz. Evet, arabayı topladım. Her şey okey. 10 numara. Bunlar P'den başka konumda anahtarı vermez. Onun da hemen bir kontrolünü yapıyorum. Aynen. Gelmiyor. P'yi alıyorum. Tamam. Umarım videom faydalı olmuştur. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Burası şimdi şu anda gündüz. Herkese iyi günler.